Önce sararmış olan portakallarımızı güzelce seçelim. Yıkayıp geldik. Şimdi ince ince kabuklarımızı önce doğrayalım ve daha sonra içlerine geçeceğiz. Jülyen jülyen bu şekilde keselim. Öncelikle portakal kabuklarımızın ilk acı suyu gidinceye kadar iki üç kez kaynatıyoruz, suyunu döküyoruz. Burada toplam sekiz tane portakalım var. Siz ölçüye göre daha da az yapabilirsiniz. Dilimlediğimiz portakallarımızda istediğiniz ölçülerde küp küp yapabilir, daha büyük yapabilirsiniz. Bu şekilde dilimleyelim. Bu arada portakal kabuklarımız haşlana dursun. Birkaç kere suyunu değiştireceğiz ve en son olarak da dilimlediğimiz portakalımızın içlerine ilave edeceğiz. Evet, üç kere kaynattık ve suyunu süzdük. Artık tamamen acılığı da gitti. Şimdi bunu tenceremize alıyoruz. İçinde hiç su bırakmadık. Şimdi portakal kabuklarımızın üzerine doğramış olduğumuz içlerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra en üstte de şekerimizi ilave ediyoruz. Dikkat ederseniz hiç su ilave etmedim çünkü kendisi yetiyor. Burada şeker ölçümüz, ben sekiz adet orta boy portakal kullandım. Her bir portakal için yarım su bardağı şekerimiz, toz şekerimiz yeterli olacak. Eğer kabuk olsaydı her bir portakal için daha fazla şeker kullanacaktım ama içi de şekerli zaten. Onun için yarım su bardağı şeker yeterli olacak. Ben dört su bardağı şeker kullandım. Siz daha da arttırabilirsiniz. Şimdi hafiften bunları karıştıralım. Dibe kadar gitsin. Kısık ateşte kaynatmaya bırakıyorum. İyice kaynasın. Kısık ateşte pişirmemizin nedeni dibine tutmaması için. Eğer yüksek ateşte yaparsanız şeker ve portakallar dibine tutar. O bakımdan ilk etapta kaynayıncaya kadar mutlaka kısık ateşte pişirin. Evet, bayağı bir kaynadı. Şimdi bir adet limonu suyunu dökelim. Sizden rica ediyorum, lütfen limon tuzu kullanmayın. Limon tuzu tarifler de var. Dehşetle izledim. Bunu yiyeceksiniz çünkü. Bilmiyorum. Kimyasal olur diye. Limon tuzumu da şöyle tam kaynama derecesine koyuyorum. Bu onun zaten şekerlenmesini engelleyecek. Benim yaptığım reçeller de kesinlikle zaten bozulmuyor. Yıllardır tüketebilirsiniz kavanozlarda. Şimdi bu şekilde bir yarım saat daha kaynasın. Aşağı şöyle bir çöküp çökmemesini de kontrol ederiz. Artık oldu çok güzel bir şekilde. Kıvamı da çok çok güzel. Ee, yaklaşık olarak bir saatte piştiler. Artık kavanozlarıma koyabilirim. Sıcakken kavanoza koyarsam ve ağzını da kapatırsam hiç bozulmadan uzun süre, yıllarca hatta kavanozunda kalabilecek.
Gerçekten çok çok güzel oldu. Oldukça da nefis bir reçel oldu. Tam kıvamında. Deneyecek olan arkadaşlarım da şimdiden ellerine sağlık diyorum. E, kapağını kapatacağım, ters çevireceğim. O şekilde muhafaza edeceğim. üç sene değil beş sene sonra bile afiyetle tüketebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Lütfen takipte kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgilerle kalın.